Peki şu dakikalarda Taksim'de neler yaşanıyor? Kameralarımızı Taksim'e çeviriyoruz. Nihal Akça bize aktaracak orada yaşananları. Nihal, seni dinliyoruz.
Evet Merve, onuncu gününe girdi Taksim Gezi Parkı'nda e, bekleyiş hala sürüyor. Dün Miraç Kandili'ydi. E, bir takım farklı e, şeyler yaşandı dün gece. Şu anda Gezi Parkı'nın önündeyiz. Arkadaşım Oğuzhan sizlere gösteriyor içerideki havayı. Biraz olsun e, görmek mümkün. E, dün akşam neler yaşandı? Biraz onları anlatmak istiyorum ben. E, biraz olsun e, eylem yapan gruplarda e, azalma, sayılarında azalma e, meydana geldi. Ancak bekleyen gruplardan E, sayıların azalmasına rağmen e, bazıları şarkı söyledi, eğlendi. Çorba ve e, çeşitli yiyecekler dağıtıldı dün parkta. Seyyar satıcılar da yiyecek içecek satışı yaptı. Miraç Kandili dolayısıyla e, parka asılan Miraç Kandiliniz kutlu olsun Gezi Parkı sakinleri yazılı bir pankart vardı. Bu da dikkati çekiyordu. E, Açık Hava Sineması'nda da yine dün akşam e, Adile Naşit ve Münir Özkul'un başrollerinde oynadıkları Neşeli Günler adlı film gösterildi Gezi Parkı'nda. E, hatırlamakta fayda var, Neşeli Günler filminde anne ve babalarını yeniden birleştirmek için Taksim'de oturma ve açlık eylemi yapıyordu oradaki çocuklardı. İşte o sahneye benzetildi. Dün akşam burada da o film izletildi. Şarkılar söylendi. E, kandil simitleri dağıtıldı, helvalar dağıtıldı. Dün akşam burada bir sessizlik hakimdi diyebiliriz aslında. E, akşam saatlerinde malum özellikle Beşiktaş'ta Dolmabahçe'de e, bir takım olaylar yaşanıyordu. Ancak dün akşam Taksim'de e, bir saat sessizlik hakimdi diyebiliriz. E, Gümüşsuyu'nda bekleyen gruplarda zaman zaman slogan attı ama yoldan geçen araçları durdurup korna çalmaları e, istendi. Orada da böyle bir vaka yaşandı. Çevik kuvvet ekiplerine Taksim Gezi Parkı'ndan gelen bir grup eylemci pilav ikram etti dün akşam saatlerinde. Polisler de kendilerine pilav, pilav ikram eden eylemcilere teşekkür etti. Kandillerini kutladı. Bazı eylemciler de tomaların önünde fotoğraf çektirdi. İşte böyle farklı e, kareler yansıdı dün akşam saatlerinde Taksim'de Gümüşsuyu'nda. Bugün de yine onuncu gününe girdi Taksim Gezi Parkı e, eylemleri, Taksim Gezi Parkı protestoları. E, şu anda da Gezi Parkı'nın önündeyiz. Dünkünden, dün sabahkinden farklı bir e, manzara yok diyebiliriz. Dün sabah e, malum bir yağmur sürpriziyle karşılaşmıştı E, İstanbul'da özellikle Gezi Parkı'nda konaklayanlar. Ancak bugün yine e, bir yaz havası hakim ve herhangi bir problem yok. Sabah e, şu anda kahvaltılar yapılıyor. Yeni yeni uyanıyorlar çadırlarda kalanlar diyelim ve ilerleyen dakikalarda sizlere meydandan ve Taksim'in genel atmosferini aktarmaya devam edelim Merve. Şimdilik söz sizde.
Nihal Akça, teşekkür ediyoruz.